Rehberlik biriminden çok memnunum. Herhangi bir sıkıntımız, bir sorunumuz olduğu zaman her türlü, her şekilde sorunumuzu çözüyoruz. Çok ilgili, alakalı hocalarımız. Hepsi öyle zaten. Memnunum. Çok güzel yerlerde görmekteyim. <laughs> İnşallah güzel yerlerde göreceğiz hep beraber. Öğretmenlerimiz gayet ilgili, alakalı. Özellikle Sena Hoca'yı çok seviyorum, çok seviyoruz. <laughs> Yazın tatillerde bile bizimle birebir ilgileniyor, ödevleri kontrol ediyor. Ders anlatımlarından gayet memnunum. Vallahi kurumun yapmış olduğu bütün etkinliklerden memnunum açıkçası. Yani hiç memnun değilim dediğim hiçbir etkinlik şimdiye kadar olmadı. Olan bütün etkinliklerden gayet memnun kaldık. Özgür zaten çok mutlu. Ki Özgür hakikaten bir de hani adapte olması zor bir çocuk. Arkadaşlarına hani böyle çok kolay şey yapabilen bir çocuk değil ama biz bu dershanede hepsini açtık. Çok mutluyuz.